Bir haber yolla. Ayrılıp da basap kaplan bak gel. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eş. Arkadaşım eş. Arkadaşım sen. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş. Arkadaşım sen. Arkadaşım eşek.
Berrak, bana bakarak bu yana bak da söyle bakayım.
Uyuyor kulakları.
Berrak.
Son bir kez salla. O eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılıp da basap kaplan bak ile. Seni çok çok özledim. Arkadaşım var. Arkadaşım sen. Ali Baba'nın içimliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağlar. Çiftliğinde Ali.